Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde sizinle başta da belirttiğimiz gibi anne ve babaların sorumluluğuyla alakalı bir konuyu ele alacağız. Yani bu gidişattan daha önceki sohbetlerimizde ele aldığımız gençlerimizin sıkıntılarından anne ve babalarının sorumluluğu ne kadardır? Onu ele alacağız. Yani anne ve babalar suçsuz değildir. Bu durumdan bizler de mesulüz demeye getiriyoruz. Değerli arkadaşlar, toplumun çekirdeğini oluşturan <clears throat> çocuklar ve gençler. Bunlar Rabbimizin bizlere birer emanetleridir. Bunların yetişmesine temel rol oynayan kimlerdir? Anne ve babalardır. Eğitimciler ise sonraki merhalede görev devralanlardır. Ama esas etkinlik sahibi olanlar evin içindeki ebeveynlerdir. Biraz da göz atalım. Acaba gençlerimizin şu anki durumları ne alemdedir? Söz ve laf dinlemez bir durumda olan gençlerin bu hale gelmesinde ebeveynlerin acaba mesuliyetleri ne kadardır? İslam'dan, maneviyattan yoksun, örf ve adetlerini bilmeyen, usul edep tanımayan evlatlarımız hangi ara acaba türedi? Büyüklere saygı göstermeyen, küçüklere hürmet etmeyen ve onları sevmeyen bu horda gençlik acaba kimin çocuklarıdır? Acaba uzaylılar mı gelip bunları bize teslim ettiler? İstediğim giysi giyerim. İstediğim kişiyle arkadaşlık ederim. Canımın çektiği makyajı, parfümü sürerim. Bana kimse karışamaz diyen bu gencecik kızlar ve bu kızlar sokaklara çıktıklarında başkalarının nazarlarını üzerlerine çektiklerinde ne kadar mesuliyet sahibi olduklarını bilmeyen bu gencecik kızlar acaba kimin kızlarıdır? Babam bir şey bilmiyor, cahildir, eski kafalıdır deyip de kendi aklınca hareket eden, gecenin 12'sinde birinde evine teşrif eden beyefendi, genç efendi ve sabahlara kadar da internet üzerinde oyunlara dalan bir genç efendi ve onun bu durumundan dolayı niye eve geç geldin dahi demeye cesaret edemeyen baba, acaba o çocuk kime aittir? Elbette ki ona sessiz kalan ve onun yetişmesinde herhangi bir ciddi bir faaliyet göstermeyen baba burada ciddi derecede bir mesuliyet sahibidir.
Ezanmış, namazmış, cami, cemaat bu tür kavramlardan uzak olan gençlik. Telefonun rehberinde onlarca kızın numaraları var ve bunlardan belki bazıları görüşürdür. Tenhalarda, affedersiniz, daha büyük günahlara giren gençlik. Bunlar kimin evlatlarıdır? Rabbinin buyruklarından mahrum kalmış, peygamberini tanımayan ve ilginç bir şey, şehadet kelimesini dahi doğru dürüst telaffuz edemeyen gençlik. Artık şehadet kelimesinin anlamını kenara bırakın. Fatiha suresini, namaz surelerini kenara bırakın. Meleklerin, diğer dini vecibelerin hatta guslünü dahi kaldırmasını bilemeyen gençlik. Zira biz imamlar nice nice nikahlarda bunların vahim durumlarına şahitlik etmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sıkıntıların sebeplerine. Burada tabii ki yani bir not düşürmek istiyorum değerli arkadaşlarımız. Yani tüm gençlik böyle değildir de böyledir demeye getirmek istemiyorum. Elbette ki dinini, imanını, ahlakını, edebini çok iyi belleyen, dinine, vatanına, milletine, halkına olağan derecede hizmetlerde bulunan gençlerimiz de vardır. Onları istisna sayıyoruz. Rabbim öylelerin sayılarını artırsın inşallah Teala. Evet, asıl suçlular kimlerdir? Biz burada suçlu aramakta eğer işe koyulsak muhakkak ki evvela anne ve babalar, ebeveynlerdir. Daha ötesi aile bireylerin büyükleridir. Kanaat önderleridir, eğitimcilerdir ve maalesef biraz da suç bizdedir de. İmamlarda, alimlerde de. Biz de eğer ki bir kısmımız görevlerimizi hakkıyla ifa etmiş olsaydık belki durum bu hale gelmiş olmazdı. Dilerseniz evin temel direği olan babanın mesuliyetini anlatan kısa bir hikayeyle sohbetimize devam edelim. Hikaye şöyle. Baba akşam vakti eve gelmiş. 5 yaşındaki çocuğunu kapıda kendisini beklerken görmüş. Çocuk babasına sormuş. Baba, bir saatte kaç para kazanıyorsun? Baba 20 TL, 20 milyon demiş, biz 20 TL diyelim. Çocuk bana 10 TL verir misin demiş. Baba sinirli bir sesle akşam akşam senin oyuncaklarını düşünemem. Zaten bugün işte kafam patlamış. Bir de senin oyuncaklarını mı düşüneceğim demiş. Çocuk korkmuş, odasına çekilmiş. Babanın sinirleri geçince çocuğun odasına gitmiş. Oğlum uyuyor musun demiş.
Sana kızdığım için özür dilerim demiş. Al sana 10 TL. Çocuk sevinerek hemen yastığının altında bulunan diğer bozuk paraları da çıkarmış, sayıyormuş. Sayarken baba yine kızmış. Hem param var, neden benden istedin? Çocuk çok anlamlı ve manidar şekilde şöyle cevap vermiş. Baba, bu paralar senin. Elimde 20 TL var. Bana bir saatini verir misin? Evet. Bu duygusal ve bir o kadar da anlamlı hikaye hakikaten bizlerin çocuklarımızı, ailemizi ne kadar ihmal ettiğimizin en bariz bir örneğidir. Bakın, en yüce terbiyeci olan Yüce Allah-u Teala bizlere aileyle ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'den nasıl hitap ediyor? Tahrim suresi ayet 50, ayet 6. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu qu enfusakum ve ehlikum nara ve kuduhen nasu vel hicara. Ey iman edenler, kendinizi ve ehlinizi, ailenizi yakıtı taşlar ve insanlar olan ateşten koruyunuz. Nokta. Yani burada Yüce Allah-u Teala sadece kendinizi koruyun demiyor. Ehliniz de sizden sorulacaktır. Efendim ben cami cemaate giden bir insanım, namaz niyaz ehli bir insanım, haca gitmiş bir insanım, kendimi kurtardım deyip de paça yırtamayız. Evlatlarımızdan da hesaba çekilmeden mahşerden adımımızı bir dahi öteye atamayız. Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta ne buyuruyor? Diyor ki, kıyamet günü her mesuliyet sahibi kimse elleri boyunlarından bağlı halde mahşere getirilecektir. Şu şekilde. Eğer sorumluluğu altında bulunanların haklarını hakkıyla ifa etmişse elleri çözülür, ondan sonraki diğer hesaplara geçilir. Şayet sorumluluğu altında bulunan ehli ailesine veyahut da kontrolü altında bulunan örneğin yetkili sahibi bir insansa, bir reisse, kaymakamsa ve daha ötesini düşünün. Onların hakkını doğru şekilde ifa etmişse elleri çözülür. Değilse şayet o halde elleri boyundan bağlı halde cehennem çukuruna atılır. Rabbim bizleri öyle bir akıbetten muhafaza buyursun değerli arkadaşlarım. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kullukum mes'ulun ve kullukum mes'ulun en ra'iyatihi. Yani hepiniz çobansınız. Hepiniz mesulsünüz. Her çoban da güttüğü sürüden mesuldür.
Ailenize kaç fert var? 5 tane, 10 tane. Bunların teker teker hesabını vermeden, yani ahlakını, edebini, terbiyesini, giyim, kuşam, yemek onlar da dahil olmak üzere, ama esas şey ahlak ve terbiyesini, hakkını vermeden Cenab-ı Allah bizi mahşerden öte geçmemize izin vermeyecektir. <clears throat> Yine buyuruyorlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir baba çocuğuna güzel bir terbiyeden daha mükemmel bir miras bırakmış değildir. Yani babaların esas vazifesi ahlaki erdemliklere sahip birer nesil yetiştirmektir. Vaktimizi fazla almak da istemiyorum. Zira konu çok mühim. Fakat maalesef ne hazindir ki izleyicilerimizin çoğu yani 5 dakikayı geçen videoları izlemiyorlar. Sanki yani vaktimi alır gibi. Maalesef aynı şahıslar 1 saat veyahut da 2 saat boyunca bir diziyi, bir futbol maçını sıkıntısız şekilde heyecanla izleyebiliyorlar. Fakat böyle hayati bir konuyu ele aldığımızda ise aman ya 10 dakikalık bir video ben bunu mu izleyeceğim deyip hemen tıklayıp öbür tarafa geçiyoruz. İzlemiyoruz. Halbuki bu konulardaki bilgisizliğimizin ne kadar fazla olduğunu bilsek emin olun işimizi gücümüzü bu tür sohbetlere tahsis etmiş oluruz. Rabbim nasip buyurursa bir dahaki sohbetimizde bu konunun devamını ele alacağız. Cenab-ı Allah bizleri mesuliyeti altında bulunanların hakkını hakkıyla ifa eden mümin kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.